Merhaba değerli ailem. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Epey bir zamandır video çekmiyorum. Ya biliyorsunuz bunu sürekli anlatıyorum ama bundan sonra olabildiğince haftada bir en azından bir video yüklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bugün sizi fazla yormayacağım. Kum saatine de gerek yok. Bugün bir iki tane ufak şeyden başlayıp yani ufak bir şeyleri anlatıp daha sonra esas işimize döneceğiz. Arkadaşlar öncelikle size şöyle bir makine var. Onu bir tanıtayım. Yani makineyi tanıtmak değil tabii ki maksat da e, makinenin işleviyle ilgili. Bu makine e, buhar yoluyla dezenfekte yapma işine yarıyor. Bu korona döneminde e, bütün e, kreşler, yani burada kindergarten diyorlar. E, kreşler, okullar, kütüphaneler, toplu taşıma araçları vesaire gibi şeyler hep bu makineyle dezenfekte edildi. Bu makinenin içerisine bir miktar gümüş suyu koyuyorsun. Üstünü e, normal e, suyla dolduruyorsunuz ve bunu istediğiniz yüzeye sıkıyorsunuz. Bunu tamamen günü, e, gümüş suyla doldurduğunuz zaman e, yaklaşık olarak beş litre alıyor bu. Tamamen gümüş suyla doldurduğunuz zaman sıktığınız yüzeylerde ve kullandığınız alanlarda üç ile altı ay arasında herhangi bir şekilde virüs, bakteri, mikrop barındırmıyor. Böyle bir dezenfekte özelliği var. Özellikle de çocukların e, okullarında veyahut da e, minik çocukların bu kreş diyorlar. Bizde yani karıştırıyorum bazen, kusura bakmayın. E, kindergarten diyorlar burada. E, kreşlerde özellikle bu çok kullanılıyor. Herhangi bir zararı olan bir şey değil. Hatta bunu kullanırken bir tulum, bir şey giymenize de gerek yok. Çünkü neticede içinde kimyasal bir madde kullanmıyoruz. Şimdi biz bunun için Schumann rezonansıyla, rezonans diyordum öbür videoda, birçok arkadaş onunla ilgili espriler yaptı söyleyemiyorsun diye, ama tabii ki ben isimlere, kelimelere o kadar çok takılmıyorum. Ben işlevine daha çok bakıyorum. E, renozans, rezonans değil mi? Rez, rezonans e, e, ile ürettiğimiz gümüş suyunu bahçede nasıl e, kullanacağımızı göstereceğim. Önce gümüş suyumuzu bir litre e, üreteceğiz. Üstüne beş litre suya tamamlayıp, yani daha doğrusu bu hazneyi dolduracağız buralara kadar. Daha sonra bunu bahçeye sıkacağız. Tabii ki bahçenin şu anda mevsimi değil. Bahçe mevsimi geçti, sadece örnek olsun diye. Çiçeklere falan sıkarız. Artık bahçe bitti. Fakat seracılık yapan ya da tarım işleriyle uğraşan insanlar bunu kullandığı zaman her türlü zararlı organizmadan onu uzak tutmuş olur bahçeyi ve toprağı da iyileştirmiş olur. Gümüş suyunun zaten bir dezenfekte özelliği var. Şimdi bu cihazı ben daha sonra size şey yaparım.
Gümüş suyunun bir dezenfekte özelliği zaten var. Fakat bunu e, rezonansla güçlendirdiğiniz zaman, yani buna bir rezonans verdiğiniz zaman e, bunu iki üç katına çıkardığı yetmiyor. Aynı zamanda toprağı da iyileştiriyor. Bu son zamanlarda biliyorsunuz bu frekanslarla ilgili dünya frekansıyla, Schumann rezonansıyla falan oynama gibi bazı planlar var. Belki bu videolar bugün bir şey ifade etmiyor olabilir ya da yaptığımız bu çalışmalar e, çok dikkat çekici veyahut da ilgi çekici şeyler olmayabilir ama ileriki zamanlarda bunların ne kadar kıymetli şeyler olduğunu dünya üzerinde veyahut da dünyanın iyonosferiyle oynanan e, zamanda, yani o bildiğimiz isimlerin veyahut da ailelerin, kişilerin e, oynadığı zamanda bunun e, ne kadar önemli ve değerli bir şey olduğunu o zaman anlarız. Ama biz şu anda bunun farkında olduğumuzdan biz bunlarla uğraşıyoruz. Görev olarak da bunu size, e, siz değerli dostlara e, tanıtmaya, öğretmeye misyon edindik. Kısacası zaten bu diğer klasik işleri e, tekrar tekrar anlatmayacağım. Sadece daha önceki videoda da bahsetmiştim. E, Rönesans, Rönesans makinemizin, bunu şaşırıyorum. Arkada benim kardeşim var Aydın, <laughs> onu düzeltmeye çalışıyor. Bunun frekansını şimdilik ben üç yüz yirmiye, yani gül, gülün, yani gül kokusunun rönezansına, rezonansına, evet rezonansına ayarladım. Ee, şimdi e, rezonansla ürettiğimiz gümüş suyunu e, bahçede kullanacağız. Önce bunu öğreteceğim. Bir ikinci bir şey daha var arkadaşlar. Ben buna başlamadan önce, hatta biz bunu başlatalım. Bu oluşurken kendi kendine e, aynı zamanda şu diğer cihazdan da biraz bahsedeyim size. Çünkü bazı arkadaşlar bununla ilgili, hatta şunu kapatayım. Bunun gürültüsü bizi rahatsız etmesin. E, arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki kolodiyal tarzında değil de e, daha çok işte angstrom veya da ark yöntemiyle yapılan e, ürünler daha kalitelidir. Biz yapmadığımızdan değil, yani biz tasvip etmediğimizden bunu kullanmıyoruz. Bunu biliyorsunuz, bu ark makineleri her yerde böyle e, tanıtılıyor, çok yüksek fiyatlara satılıyor. İşte beş on bin volt civarında e, enerjiler veriyor. Şuraya kabloları bağlıyorsunuz. Buraya istediğiniz materyali bağlıyorsunuz. Yani altın, gümüş, e, bakır, ince sıfır nokta beş milim tarzında bir maden bağlıyorsunuz. Artık hangisini kullanacaksanız, gümüş, altın gibi bağlıyorsunuz. Bunu beherin içerisine koyuyorsunuz. Şu düğmeye bastığınız zaman çat diye e, o onu parçalayıp suyun içerisine e, aktarıyor. Ve e, istediğiniz P P M'i o şekilde elde ediyorsunuz. Ölçüyorsunuz, tekrar ediyorsunuz ve bunu istediğiniz kadar yükseltebiliyorsunuz P P M'ini. Yüzlere, binlere, on binlere kadar da bunu çıkarabilirsiniz kullanacağınız malzemenin çokluğuna bağlı olarak. Fakat biz bu yöntemi hiç kullanmıyoruz. Yani makinemiz var. Çünkü biz deney yapıyoruz. Neticede bu tür ürünleri her zaman kullanıyoruz. Makinemiz olmasına rağmen, hatta patentli makinemiz olmasına rağmen biz bunu insanlara tanıtmıyoruz.
tasvip etmiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü bile tasvip etmiyor. Çünkü nanometre boyutu çok büyük oluyor. Bazı arkadaşlar diyor ki elektroliz yöntemiyle yapılanın nanometre boyutu daha büyük oluyor ama mümkün değil. Çünkü içinde parçalanan ve dağılan bir malzeme olmadığından elektroliz yöntemiyle büyük parçalar olmaz. yirmi nanometrenin altında elektrolizle üretiliyor. Ama bununla nanometre boyutunu hesaplayamıyoruz bile. O kadar büyük olabiliyor. Neyse, o yüzden mesela bazı yerlerden aldığınız gümüş sularını, altın sularını P P M'ini ölçtüğünüz zaman sıfır çıkıyor. Çünkü içerisinde büyük parçalar var. Suyun halin içinde stabil bir halde de yoktur. Olmadığından dolayı e, bunu göremiyorsunuz. Şimdi makinemizi çalıştırdık. üç yüz yirmi hertz'de cihazımızı hazırladık ve gümüş suyunu yapacağız. Gümüş suyumuz on on beş P P M aralığına denk geldiği zaman genelde biliyorsunuz bizim tavsiye ettiğimiz on on beş P P M aralığıdır. on on beş P P M aralığına denk geldiği zaman makineyi durduruyoruz ve bu gümüş suyunu bunun haz, şu makinenin haznesine koyuyoruz. Üzerine de normal iç, içme suyu ekleyip bahçemize sıkıyoruz. Şimdi bunu başlatıyoruz. Ee, gümüş suyumuz istediğimiz P P M'e geldiği zaman tekrar videoyu başlatırız arkadaşlar. Ee, bu arada ne kadar düşük e, voltajla yaparsanız o kadar iyi. Şu sesi bastırmasın. Ne kadar düşük voltajla yaparsanız o kadar iyi. Fakat benim tavsiye ettiğim on dokuz yirmi dört volt arası olsa çok iyi olur. Bu bahçe, sera veyahut da ev, ortam dezenfekte işinde on beş P P M'e kadar çok ideal olur. on beşin çok da üstüne çıkmanın bir anlamı yok. Çünkü zaten e, frekans veriyoruz. Yani Schumann frekansıyla, rönezansıyla, rezonans, renoz, ne bir daha söyle?
Rezonans.
Rezonans, evet, rezonansıyla biz bunu e, üretiyoruz. Dolayısıyla zaten bunun e, gücüne beş on kat gücünü arttırmış oluyoruz ve o düştüğü toprakta ya da düştüğü çiçeklerin üzerinde de e, o negatif iyonları veyahut da ona zarar veren işte radyasyon tarzı şeylerden de onu temizlediği gibi aynı zamanda canlanmasını da sağlıyor. Bu sene bunu deneyemedik çünkü bahçeye yetişemedi bu cihaz. Şu cihazımız hani daha önce de anlatmıştım. Biz bu cihazı tekrar toparladık tabii ki. Şu halini değiştirdik. Yeni bir kutu içerisine koyduk. Yani taşıması ve kargo işlemleri kolay olsun diye biraz daha stabil bir hale getirdik. Ee, isteyen arkadaşlar bununla ilgili bizi arayabilirler, yardımcı olur. Şimdi gümüş suyumuzu başlatıyoruz. Gümüş suyu bittikten sonra tekrar kayda giriyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, e, gümüş suyumuz hazır. Biraz önce ölçtüm, yaklaşık olarak e, dokuz on P P M aralığındaydı. Şimdi tekrar bakarız. Şunları bir ortadan kaldıralım. Gümüş önemli. Arkadaşlar şurada dursunlar bunlar. Şimdi gümüş suyumuzun kaç P P M olduğuna bakalım.
Şu anda on P P M görünür mü görünmez mi bilmiyorum ama şöyle bir şöyle şöyle şey yaparsak umuyorum görünüyordur. Yani şu an, pardon, düşüyor oradan çıkınca. Şöyle e, tam on P P M oldu şu anda. Şimdi biz bunu e, tekrar makinemizin içerisine boşaltıp e, üstünü suyla tamamlayıp e, su normal çeşme suyu da olur ama tabii ki kireçli sular falan onlar gümüş suyunun da etkisini biraz azalttığından e, normal içme suyu, şaşal sularda içtiğimiz bu içme suyundan koyarsanız çok daha iyi olur. Şunu koyun içerisine. Bu yaklaşık sekiz yüz ile bir litre arası ya sekiz yüz miligram ile bir litre aralığındadır. Tamamen full etmenize de gerek yok öyle bir makine. Öyle bir makine elinize geçmese de bu evin içerisinde hani eve buhar veren makinelerin içerisinde sade gümüş suyunu da verebilirsiniz. Ama e, bundan sonra hani bu seracılıkta veyahut da e, ona benzer tarım işleri yapan e, insanlar buna çok ihtiyaç duyacak. Hele özellikle şu e, rezonansla yapılan e, gümüş sularında rezonans deyince hemen arkaya kardeşime bakıyorum. Şimdi bunu biz bahçeye uygulayacağız arkadaşlar. O bahçeye uyguladığımız videoyu da bunun üstüne, yani o çekimi de bunun üzerine ekleyip e, bu şekilde sizinle paylaşacağım. E, bunu sade halde, yani içerisine hiç su koymadan sadece şu şekilde bir litre gümüş suyu yapıp e, iki katlı bir evi komple baştan aşağı dezenfekte edebilirsiniz. İçini dışını ve hatta kapı kollarından banyo tuvaletine kadar her yere bu yeter ve yani üç ile altı ay, yine de üç aydan sonra tekrar yapmak gerekebilir. üç ile altı ay aralığında tamamen orası dezenfekte edilmiş ve tamamen tertemiz bir yer oluyor. Bunu daha önceki videolarda o bakteri yuvaları ile ilgili yaptığımız çalışmada bu mikroplar ne kadar çok ürüyor, ne kadar çok duruyor orada ya da bu virüsler, işte bakteriler ne kadar çok o yüzeylerde var. Küçük bir aparatla bunu test edebiliyorsunuz. Daha önceki videolarda bunu göstermiştim. Sağlıklar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.